Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz ne yapıyoruz anne? Bir challenge yapıyoruz.
<laughs> Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün dokunduğunu bil challenge yapıyoruz. Şöyle hemen oyunu anlatacağım size. Böyle kutunun içine herkes için kapalı kutuya beşer tane ürün seçtik. Herkes kendi seçti ürünlerini. Defne başlayacak. Bir tane ürüne koyacağız ve gözü kapalı dokunarak onun ne olduğunu bilmeye çalışacak. Üç tane hakkı var. Üç hak dışında bilemezse kaybediyor. Onun dışında eşimle benim ikişer tane hakkımız var. Defne küçük olduğu için üç hak koyduk. Ve şimdi oyunumuz başlasın. Ha, ödülü de unuttum. Sonunda kazanan kişiye iki yüz T L ödülümüz var.
La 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 la.
Hadi o zaman.
Hadi.
Kapat gözünü.
Defne kapatarak başla. Defne, gözünü kapattın ya aşkım.
Hı hı.
Ee, gözünü de kapat içinde, görme, tamam mı? Baba koysun bir tane. Hadi bakalım.
Ne acaba?
Dur, önce arkadaşlara gösterelim.
Ne acaba ya?
Hadi bakalım.
Bu ne lan?
Burada bak.
Nerede?
Burada.
Küçük bir şey.
Bu ne lan? Lan bu ne?
Üç hakkım var, ona göre söyle.
Bu ne lan? <laughs> Jelibon mu?
Oo, bir de bir.
Oo, bildi.
Bildi, vallahi bildi.
Aferin kız.
Bravo.
Jelibonlu. Evet arkadaşlar.
Yumuşak eşya var.
Vallahi arkadaşlar bazılarını basit koyduk, bazılarını zor koyduk ama vallahi bileceğini hiç tahmin etmemiştim.
Ben de.
Çok mu zor diye düşünmüştünüz?
Evet, bu arada e, eşim bileğiyle alakalı bir sıkıntımız oldu. İlla ki merak edenler olacaktır. Söyleyeyim, şu an kolu alçıda maalesef <laughs> bir kaza geçirdi.
Evet.
O şekilde devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Kapat kızım.
Gözünü kapat.
Evet tamam tamam.
Vallahi bir de bir yaptı ya. Kolay olmuş ya. Jelibonu sen koydun değil mi? Çok kolay olmuş.
Evet.
Hadi bakalım. Evet.
Bu kaçtı?
Tamam, ben şöyle indireyim. Kaç dememe gerek yok.
Bu kaç?
Hmm, dört.
Bilemedim.
Tamam, hadi bakalım.
Evet.
Al.
Nerede lan? Bu ne? Diş fırçası.
Aferin kız.
Kapağını açtı. Çok akıllıca.
<laughs> Aferin.
Kapağını açtı ya. Ben kalem der diye bekliyordum, biliyor musun?
<laughs> Kafa açmazsa derdi de.
Evet ya.
Kafa.
Defne iki. Defne süper gidiyorsun.
Hadi bakalım.
Kapat gözünü.
Şimdi ben çok iyi bir çocuğum. Aklımda düşünüyorum.
Aa, aklını yerim senin.
Aferin sana.
Aşkım. Bu kaç?
Dört, beş.
Bu?
Beş.
Beş mi? Bu? <laughs>
<laughs> Dört.
Kapat kapat.
Kapat gözünü. Görüyor. Kapat gözünü.
Gerçekten onlar mıydı?
Zaten dört kere sorduk, üçünde dört dedi.
Görmedim.
Bu? Görmüyor. Cevap bile vermedi.
Eş.
Hadi bakalım.
Eşimle. Nerede? Nerede?
Elini ver aşkım.
Ah.
Ee, bu ne? Tırnak makası.
Nasıl biliyorsun ya?
<laughs>
Çok kolay biliyor.
Şimdi bak şuralarını elledim Ya. Keşke bir şey ver tırnak makası.
İnanamıyorum. Arkadaşlar ya hemen biliyor, ben anlamadım.
Bunu bilemeyecek.
Kapat.
Bunu bilemeyecek.
Kapat. Kapat. Bilemeyeceği bir şey olsun lütfen.
Bunu bilemeyecek.
Vallahi yenildik.
Adım gibi eminim.
Nerede? Ver.
Bence de. Bunu bilemez.
Kum saati.
Nasıl ya? Bak şunu.
Yıkıldım. Yıkıldım.
Şunu benim bilme şansım yok ya.
Yemin ederim bakın abartmıyorum. Vallahi billahi hiçbirini görmedi ve bunu asla ben de bilemezdim.
Ben de yani <laughs> bilme şansım hiç yok.
Bunu asla bilemez diye koydum.
Kız nasıl bildin? Görüyor musun? Doğru söylüyor.
Bir dakika ya.
Bak. Bu kaçtı?
Bu kaç?
Beş.
Hayır bilemedim.
Ya nasıl bildin ya? Ben kabul etmiyorum ya.
<laughs>
Son bir hak.
Tamam.
Dörtte dört yaptı çocuk.
Tamam son.
İnanamıyorum. Kapat.
Çıkarmaya korkuyorum. Bilecek çünkü.
Bağırmayın değil mi?
Ben, ben panik yaptım. Kesin kaybettim. Ay onu bilir daha başka bir şey. Onu kaldır. Ben başka bir şey koyacağım. O çok basit. Dur dur dur.
Tamam. Tamam tamam buldum buldum.
Ver ver.
Buldum.
Evet.
Ne? Nerede?
Ah.
Nerede? Kulaklık.
Hayda. <laughs> Bir tane daha bekle, bu sayılmaz. Bu sayılmaz, bir tane daha bekle.
Defne dur.
Kapat.
Kapat. Kapat annem. Annem kapat.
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 Kapat. Ee,
Ver. Ver.
ah burada. Ah.
Bu ne?
<laughs>
Bu ne lan?
<laughs> Bu ne la? <laughs>
Ne ya?
Hadi bakalım.
Talep kapanma için.
Hayır! Gözünü açtım bile.
Çakma.
Üç, üç hakkım vardı. Gözünü açtın. Allah'ım son dakika bir tane bilemedi. Bu ne?
Ama yarım yarım koy bence.
Yok bir.
<laughs> Çocuğa iki, üç tane şey sorduk bildi ya bir bildi.
Var ya. Bak ama şöyle olsun arkadaşlar. Berabere kalırsak Defne kazandı sayalım.
Tamam.
Çünkü bayağı bildi gerçekten.
Tamam hadi sıra bende.
Harikasın ya. Vallahi harikasın ya.
Sıra bende. Dur bir şey test edeceğim. Kapat kızım.
Kapat sadece test için anneciğim.
Test edeceğim.
Bakalım bilebilecek miydin?
Koydum burada.
Nerede? Saat.
<laughs> Aferin.
Dur açma. Açma ya. Açma Allah aşkına.
Açtım.
Bir açma. Kapat. Kapat. Bir şey daha soracağım. Arkadaşlar gerçekten nasıl bildiğini merak ettiğim için sormak istiyorum. Birkaç tane soralım mı? Kapat annem.
Hadi sonra.
Kapat. Kapadı mı?
Kapattım.
Al bakalım.
Ne? İlaç.
Hangi ilaç?
Benim bir şeyim vardı. Suluydu.
Vallahi kendinin. Nasıl oluyor ya?
Bilmiyorum valla. Kız. Maşallah sana.
Vallahi bravo.
Tamam kapat.
Kapatıyorum arkadaşlar. Sıra bende.
Tamam kapat.
Benim ürünlerimi koyun.
Bekle getiriyorum.
Nerede?
İster kulağımı da kapatayım şöyle.
Geldi. Geldi oyun.
Bekle bekle gelmedi.
Dur anneciğim hazır olsun öyle.
Şaka yaptım da.
Ama Defne seni tebrik ediyorum. Vallahi ben senin kadar başarılı olabileceğimi düşünmüyorum ya. Asla bilemez dediğimiz her şeyi bildi çocuk.
Ver kızım anne.
Hazır mı?
Hazır önünde.
Hazırım. Bir de bir de.
Koklayabiliriz. Haşlanmış patates.
<laughs> Evet.
Açıyorum.
Aç.
Haşlanmış değil ama.
Haşlanmış patates. Haşlanmış patates. Ya ben haşlamıştım onu ya.
Haşlanmış mı? Yiyebilir miyim?
Onu bilmeme şansım var mı?
Yiyebilir miyim?
Bir tane tik. Atayım mı?
Kapat.
Bu arada ben gözümü de içeriden kapatıyorum arkadaşlar. Hiç görmeyeyim diye.
Çıkarıyorum.
Hazır mı?
Evet.
Hazır hazır. Allah.
Ay bu ne, tarak gibi bir şey. Ay. Tarağı kabul etmiyorsunuz da şey oldu mu şimdi?
Etmiyorsun. Bir hakkın gitti.
Bir, bir mi oldum? Ama bu ne ya?
<laughs>
Yüz yıkama süngeri.
Hayır. Son hakkın.
Uçak mı verdin bana?
İki miydi? O zaman bitti bitti bitti. İki hakkım vardı. Bitti doğru. Defne'ye düştü.
Arkadaşlar ben adaletsizliğe gelemiyorum ya. Söyledim. Lan bu ne, ayakkabı fırçası?
Ay
Benim bununla ne alakam var? Sen fırçalıyorsun.
<laughs> Tonga'ya düşürdük.
Ya ben şey zannettim arkadaşlar, böyle şey e, yüz yıkama süngeri var. Tutmalı böyle yıkıyorsunuz ya, evde var, ondan zannettim ya. Çünkü ben hiç ayakkabımı fırçalamıyorum. Nereden bilebilirim? Bu arada adaletsizliğe gelemiyorum. Görüyorsunuz, dayanamadım, söyledim.
Evet.
Tarağı ama ağzımdan kaçırdım ya. Onu kaçırmayacaktım. Onu bilerek yapmadım. Ağzımdan kaçtı tarak.
Kapat.
Neyse, bundan sonra hiç konuşmadan koklayarak, ederek, yorum yaparak gideceğim. Hazır mı?
Hazır. Al.
Bir dakika.
Sapı var. Açma halkası.
Açma halkası ne ya?
Ay e, şey e, ya işte kap... Ay anladınız işte ya.
Anlamadık.
Kapak açmak için.
Neyin kapağını açmak için?
Soda şişesi falan işte ya.
He, tamam oldu, kabul ettik.
Açma halkası değil mi arkadaşlar bunun adı?
Açma halkası değil bu. Açacak.
Açma halkası da deniyor ama ya.
Bu neresi halka?
Ama öyle de deniyor.
<laughs>
Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Buna açma halkası denmiyor mu?
Bunun adı ne?
Adı ne bunun? Açacak, tamam onu da biliyorum ama açma halkası da denmiyor mu? Merak ettim. Bir saniye, bir dakika, bir tikimi koyayım. Hemen ürüne geçiyor.
Hayır.
Neyse şu an Defne ile hala berabereyim. Hepsini bilirsem Defne ile berabereyim.
Tamam.
Hadi bakalım. Hazır mı?
Aa, bir dakika.
Ya bunu hemen bilirim. Defne'nin gece lambası.
Evet. Hemen bildi kızım.
Bu kolaydı ya. Bu çok kolaydı.
Ben bunu, ben bunu şey zannediyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu da bilirsem Defne ile beraber olacağız ya. Bir daha mı yarışacağız?
<coughs> Evet, iki ürün falan koyarız duruma göre.
Yani Defne kazansın demiştik ama bence öyle yapalım.
Ama ben hepsini bilirsem o zaman yarışmamıza gerek yok.
Defne kazanır. <laughs>
Anne bekle, anne bekle, anne bekle, bir şey diyeceğim. Bu ne, ne yazıyor burada?
Benim adım yazıyor. Hadi kapatıyorum. Son ürün. Son ürün arkadaşlar.
Son ürün. Tamam, bir dakika bakayım.
Ama nasıl bildim? Gece lambası çok kolay oldu. Yaşasın ya. Ayakkabı fırçasında yanıldım. Ne bileyim ben. Zannediyorum ki yüz yıkama süngeri falan var. Öyle bir şey. Hazır mı?
Dur, hazır değil.
Heyecanlandım. Onu da bilirsem Defne ile berabereyim. En azından beraberlik geliyor. Arkadaşlar şimdi bekliyoruz bu süreçte. Çünkü ürün değiştiriyorlar. Muhtemelen çok kolay bir ürün geldi ve Defne kabul etmiyor. Annemle berabere kalacağım diyor ama. Vallahi gördünüz, Defne hak ediyor aslında ya. Gerçekten çok güzel bildi hepsini ve fazla fazla ürün sorduk Defne'ye. Hepsini bildi.
Evet.
Hazır mı?
Hazır.
Tipim mipim ne halde acaba?
Burada burada. Elimde.
Ay bu ne? Bu ne, elime yapışıyor.
<laughs>
Ee, bu ne ya? Jelibon.
Hayır.
Slime. Defne'nin slime'ı.
Hayır, yanıldı.
Bu ne be? Bu ne ya? Lokum ya.
<laughs> Lokum.
Kokmuyor da hiç.
Arkadaşlar bilerek ısırdım kenarını yapış yapış olsun diye.
Ya inanmıyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar benim slime'ım dedi annem. Hatta bu bir göstermek isterim size.
Kenarını kenarını ısırdım eline yapışınca slime sansın diye.
Ya of ya. Ya of ya. Kesinlikle kaybettim.
Tonga'ya düşürdüm. <laughs> Hadi.
Ama sen görürsün. Ben sana öyle şeyler koydum ki. Hayatta bilemeyeceği şeyler var içinde.
Tamam.
Asla yani.
Ver.
Ama bir şey söyleyeceğim. Kızım seni tutuyorum. Sen şu an benden öndeysen sen kazan. Baban kazanmasın. Arkadaşlar ben ürünü şurada koyup geliyorum.
Babamla ikimiz kazanırız.
Görür bu. Bekle, ürünü şurada koyacağım. Bakmak yok.
Dur, kapatıyorum şimdi.
Hatta ben sana istiyorum. Hadi baba, hadi baba, hadi baba.
Hadi baba, babacım beni tut.
Defne.
Hadi baba, hadi baba.
Kızım seni babanı değil beni tutman lazım kızım. Neden biliyor musun? Ben kaybettim sen kazan diye ben uğraşıyorum ya.
Baba, baba.
Şimdi ürünler kutuda.
Kapatıyorum.
Kapat. Dur. İlk ürünümüz gelsin. Görmüyorsun değil mi?
Yok.
Gözünü de kapat içeriden.
İki buçuk. <laughs>
İki olsun bize.
İki buçuk dedim ama.
Al bakalım. Çek elini Defne sen.
Ben biliyorum bunu. Yüzüne bir şey sürdüğünde masaj yapıyorum bununla.
Ne peki?
Evet.
Adını söyleyeceksin, öyle bir şey yok.
Ben adını nereden bileyim? Bak böyle böyle yapıyorsun. Diye. Bunun adı titreşimli yüz şeyi, masaj aleti. Bildim işte.
İnanamıyorum. Vallahi bildi.
Anne bu benim yanımda kalabilir mi?
Vallahi bildi. Vallahi bildi. Kabul ediyorum arkadaşlar. Haksızlık olur. Yani e, yüz yıkama aparatı.
Anne bu bende kalsın.
Masaj aparatı.
Kapatayım mı?
Kapat. Ana ben bunu hayatta bilemez demiştim ya. Dur bir dakika bir bakayım şöyle.
<laughs>
Bunu bilemez. Kapattın değil mi?
Kapattım.
Önce göstereyim arkadaşlara. Bilemez. Tam adını söyleyeceksin. Al bakalım. Kaldır kaldır dur.
Ya ben biliyorum ki bunu.
Ne?
Ninja kaplumbağa.
Ya ya.
<laughs> Bilemezsin diyor. Dostum biz bunları izleyerek büyüdük.
Açabilirsin ya, nasıl ya?
<laughs> Sırtında kocaman kabuğunu gördüm.
Ya arkadaşlar Peppa Pig koyacaktım. Tanır diye düşündüm, kolları falan incecik ya. Ya nereden bildin bunu ya?
Bunlar bizim çocukluğumuzun çizgi filmi.
Defne.
Bırak da bilelim yani.
Defne başka oyuncak vermişti. O tabunun mor oyuncağı.
Bunun
Bilir miydin onu? Peluş. Tabu oyuncağı der miydi?
hangi mor?
Tabuda kural dışı.
Peluş oyuncak falan derdim buna. Tab oyuncağı demezdim yani, bilemezdim.
Anneciğim keşke seni dinleseydim. Sesli o diye koymadım arkadaşlar. Uyarı sesi var ya, oradan tanır diye koymadım. Defne dedi ki anne bunu koyalım, hem sesli bilemez falan dedi. Annem be keşke seni dinleseydim ya.
Hatta sesli biliyor musun?
<laughs> Kapatayım mı?
Ya ben nereden bileyim bunu izlediğini ettiğini. Kapat anne, dokunur dokunur Defne'nin oyuncağı falan der diye düşündüm.
<laughs>
Aa. Kapalı değil mi?
Tamam.
Bunu buraya koy.
Al. Çek elini anneciğim.
<laughs> Ben bunu biliyorum ki.
Ya saçmalama, nereden biliyorsun sen onu?
Bu şey.
Bilmiyorsun.
Peki kimin kremi? Onu söyle.
Defne'nin el kremi bu.
Defne söyledi.
Yok canım, ben biliyorum. Defne benim elime sürüyor bundan. Babacım sana krem süreyim diye getiriyor.
Ya Defne söyledi, sana bir yorum fazla koyacağım. Bildi. Defne söyledi, bir yorum fazla koyacağım.
<laughs> Defne söylemesen de biliyordum ben bunu.
Ağzından kaçırdı ama böyle kaldı.
Ben biliyordum. Ben ilgilen.
Ya bunu saymıyorum arkadaşlar. Beni ilgilendirmez.
Tamam.
Önceden bilse de söyleseymiş Defne'den önce. Defne söyledi.
<laughs> Hemen cırla.
Kapat gözünü. Hemen bir yorum koyarım ben vallahi. Kapattın mı?
Kapattım.
Ah. Bunu da bilme artık yani bir zahmet.
<laughs> İbrik.
Hayır.
Ee, bu şey işte su dolduruyorsun, döküyorsun. Neydi bunun adı?
Adını söyleyeceğim, bana ne?
Kivi.
Abi, biliyorum kızım, bu Defne'nin bu çiçeklere su döküyor.
Evet tamam. Tamam bildim. Tamam.
Açabilirsin. Bak gerçekten buydu. Pembe sulu.
Biliyorum kızım yani, elleyince anlaşılıyor.
Şöyle çiçeklerime su döküyordum.
Arkadaşlar çok kolay ürünler mi olmuş ya? Nasıl oldu? Herkes cayır cuyur biliyor.
<laughs>
Kapat. İki ürünüm var. Öbürünü saymıyorum.
Tamam.
Defne arkaya gel biraz. Ya bunu bilir mi ya?
Hayda. <laughs> Kaldım vallahi işte. Bu makyaj malzemesi mi?
Hayır. Sonak.
Son hakkım.
Benzer bir şey. Kokladı, kokladı ya, bilebilir.
Ha, ayakkabı boyası bu.
Ya of ya.
<laughs>
Rolon desene be. <laughs> Rolon der diye beklemiştim ya.
Vallahi benziyor ha. Kok
Vallahi.
Balon ne?
koklamasam bilemezdim.
Hani
Rolon anneciğim, kol altımıza sürdüğümüz koku var ya.
Vallahi ko- koklamasam bilemezdim.
Deodorant. Açmasın diye şükrettim. Dua ettim içimden açmasın diye açtı arkadaşlar ya.
Boya kokusunu alınca anladım vallahi.
Eyvah ya. Son ürün.
Abim demeyi unuttun mu?
Ezan mı okunuyor Aziz Allah? Amin Allah. Evet. Son ürünümüz. Arkadaşlara göstereceğim. Bunu hayatta bilemez. Bilirsen, bilirse benden yüz liraya. Gerçekten bak, kazanamasa bile. Defne, çıt çıkarmak yok.
Zaten bilirsem iki yüz lirayı kazanmıyor mu?
Hayır, ekstra yüz lira.
He, üç yüz lira mı olacak?
Defne, çıt çıkarmak yok. Hiç kopya vermiyorsun. Önce arkadaşlar, hiçbir şey demek yok.
Bir şey demek var mı?
Önce arkadaşlara göstereceğim. Al bakalım.
Hamilelik testi.
Evet.
<laughs>
Aç gözünü.
Bildin mi? <laughs> Yeah.
Bildin. Babaya verir misin be?
Rüp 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 rüp.
Aç gözünü diyorum sana. Kulağını aç, gözlerini aç.
Hamile misin?
Evet. <laughs>
Hadi canım.
Evet.
Defne'nin kardeşi oluyor.
Defne'nin kardeşi oluyor.
Hayır, bu benimki. Benimki bu.
Ciddi misin?
Evet.
Bu benimki.
Hayır anneciğim, bu oyunu bilerek yapmıştım.
Anne bu benimki.
Ben eski sandım. Ya.
Hayır.
Defne kardeşin olacak.
Defne.
Hayır, bu benimki.
Değil kızım, annenin karnında bebiş var.
Senin anneciğim. Senin değil anneciğim bu.
Benim.
Kardeşin olacak.
Bak annem.
Seninki değil.
Altta yazıyor. Apadı.
Hayır.
Hayır, seninki değil. Defne ne düşünüyorsun? Arkadaşlar,
Kardeşin oluyor Defne.
Ya.
Defne'ye kardeş geliyor.
Hadi bakalım.
Defne, karnımda senin kardeşin var.
Gerçekten.
Kaç gündür, ne zamandan sen beri dilek diliyorsun, dua ediyorsun?
Allah kabul etmiş, kardeşin oldu.
Gerçekten mi?
Evet.
Burada senin kardeşin var.
Allah annenin karnına kardeş vermiş. Dualarını kabul etmiş.
Evet.
Dilek balonu uçurmuştun ya.
Ne düşünüyorsun peki?
Anne ben çok merak ediyorum.
Şu an daha yeni öğrendik.
Mutlu oldun mu?
Bugün öğrendik. Ben de görmedim henüz. Sadece bugün bununla öğrendik. Senin kardeşin olacak. Ne hissediyorsun anneciğim? Söyle bakalım arkadaşlara. Ne hissediyorsun? Meleğim kaç zamandır dua ediyor. Defne çok kardeş istiyordu arkadaşlar. Her duasında, her dileğinde, her videolarında vardı biliyorsunuz. Biz de artık zamanının geldiğini düşünüyorduk eşimle beraber. Ben de böyle bir videoyla e, bildirmek istedim.
Bu da partisi unutmadım.
Acayip heyecanlandım. Video başından sonuna kadar. O yüzden eşime en son ürünü olarak koydum. Böyle bir haber vermek istedim ama Defne'nin duygularını çok merak ediyorum.
Ya. Şok oldum. İnanamıyorum gerçekten, ciddi misin lan?
Yemin ederim.
Vallahi.
Yemin ederim.
<laughs> Defne kardeşin oluyor.
Ya gitmek istiyorum.
Nereye? Aşkım nereye gitmek istiyorsun?
Defne?
Defne şu an duygularını anlatamıyor. Heyecanlı, mutlu, şaşkın.
Mutlu oldun mu? İstiyordun ya.
Ee,
Dilek balonu uçurmuştun, Allah'ım inşallah kardeşim olur diye. Sonra demiştin ya uçtu, kabul edecek.
O da Nisan'da doğdu.
senin doğum gününe yakın öğrendik ama sonra doğacak. Daha çok zamanı var.
Evet.
Evet.
Büyüyecek, büyüyecek böyle.
Ama benim doğum günümde oldu.
Evet.
Evet, sana hediye.
Sana doğum günü hediyesi oldu.
Sana doğum günü hediyesi olarak geldi. Ne dedi biliyor musun? Allah da o da dedi ki, Defne'nin doğum günü bu arada çok yakında. Gerçekten Defne'ye doğum günü hediyesi gibi geldi. Defne'ye hediyemiz kardeş oldu yani bizim. Ne diyorsun Defne?
Ah.
Kardeşin senin için gelmiş olabilir sana hediye olarak. Sana mutlu oldun mu peki?
Evet.
Videomuza bir kapanış yapalım mı?
Neden çok kısa sürdü?
Oynadık ama bitti babanın sonunda. Tamam, kazanan kim oldu?
Defne.
Defne oldu.
Kazanan Defne oldu.
Kazanan Defne oldu arkadaşlar.
Ama ver bana parayı.
Para da Defne'nin.
Defne'nin parası.
Tebrik ederiz.
Peki bu paranla kardeşine de hediye alacak mısın?
Evet.
Hem kendine hem kardeşine hediye alabilirsin. Ama önce kendine değil mi aşkım? Sonra da kardeşine alırsın.
Hayır, ilk başta kardeşimi alayım.
Tamam, ne almak istiyorsun kardeşine söyle bakalım.
Süt alacağım.
Ay.
Aferin benim akıllı kızım.
Sonra süt, süt içebilir çünkü.
Evet arkadaşlar, aslında challenge bahaneydi. Ee, eşime ve sizlere böyle haber vermek istediğim için böyle bir şey yaptım. Gerçekten hiç kimsenin haberi yoktu. Biraz önce yaptım.
Şok oldum lan.
Zaten farkındaysanız böyle yapıyor.
Hala inanamıyorum.
Hamilelik testi. Hani sanki sıradan evde sürekli hamilelik testi bulunuyormuş gibi tepki vermedi mi?
Ya ben Defne'ninki sandım. Defne'ninkini saklıyor.
Evet.
O öğrendiğimiz testi saklıyor. Ben o sandım. O yüzden ciddiye almadım ki.
Oysa ki Defne'ninki daha küçük, daha şey, aklına bile gelmedi. Öyle bak tam gözünü iyi aç diyorum. Hamilelik testi diyor hala.
Gözümü açmamıştım ki ben o ara.
Gözünü aç diyorum. Sonra böyle şok geçirdi. <laughs>
<laughs> İnanamadım.
Ay peki kız mı oluyor? Ben kız da ol.
Onu daha bilmiyoruz. Minnacık haşhaş tanesi kadar şu anda. Hiç bilmiyoruz onu.
Bence kız olacak, ben Allah'a başka bir günde var. Doğru.
Allah sağlıkla, sıhhatle getirsin anneciğim. Kız erkek hiç fark etmez. Sağlıklı, sıhhatli olsun.
Ama ismi Adan Gün olmasını çok istiyorum.
<laughs> Bakalım Allah ne, ne nasip ettiyse, tamam mı?
Tamam.
En önemlisi sana güzel bir kardeş olsun. Bize de hayırlı bir evlat olsun. Senin gibi tatlı bir evlat olsun. Tamam mı aşkım?
Tamam.
Ve sağlıklı, sıhhatli olsun.
Amin.